Geldin.
Eyvallah, hoş bulduk. Yengem nerede?
Başkan hoş geldin.
Gel yenge. Gel gel sen.
Buyurun, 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 buyurun.
Ha. Birliği adına günün anlamını belirten bir hediye. Ufak bir şey ama
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür.
Bu da Uşak Kahveciler Esnaf Odası
sizi
Teşekkürler.
adına.
bugün olsun dedik, ziyaret edelim. Her zaman görüşüyoruz gerçi ama.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bravo lan başkanım ya.
Ha, şöyle gel Veli biraz.
Aynen, çok güzel, çok güzel yani.
Evet.
Gel Sultan abla.
Buyurun.
Sultan Hanım, hayırlı işler.
Uşak Esnaf Odalar Birliği Başkanı Atalay Savaş.
Hoş geldiniz.
Günün anısına sizleri ziyaret edelim dedik Erkan Başkan'la.
İyi etmişsiniz.
Yani e, maddi olarak belki şey yok ama manevi olarak bir değeri olduğunu düşündük. Bugün için sizlere ziyarete geldik. E, kabul ederseniz seviniriz.
Bu da bizim için.
Kabul ederiz gayet.
Teşekkür ederiz. Allah daha nice yenisine erdirsin sağlıklı bir şekilde.
İnşallah sağ olun Allah.
Nasıl işlerimiz?
İyi, çok şükür.
İyi, aman iyi olsun.
İyi oldu ya, yılbaşından beri bayağı güzel oldu.
Ocaklarımızın sorunu, sorunu o denli değildi bu durumda.
Evet.
Ee, şeyi de e, Vali Hanım'ın da selamı var tabii bu arada. Beraber çıktığımız şeylerde, e, kontrollerde diyelim ya da ziyaretlerde şeye çok önem veriyor. Siz de müşterileriniz eğer şeyi çay içtikten sonra maskelerini taktırma konusunda zaten içerken e, mecbur çıkaracak.
Evet, takıyorlar ya.
Sultan ablam o konuda hassas zaten.
Ha, o konuda hassas çünkü
Hassas, o konuda sıkıntı yok.
Evet.
bizlere bağlı.
Örnek esnaflarımızdan bir tanesi.
Sayın Vali de aynısını söylüyor. Halkın duyarlı olduğundan dolayı biz nazar boncuğuyuz.
Tamam.
Türkiye'de nazar boncuğuyuz, Ege'de özellikle. Ee, bu boncuğu kırdırmayalım diyor. Boncuğu devam edelim çünkü bundan sonra yaz da geliyor. Yazın e, özellikle özgürlüğümüzü kısıtlatmayalım. Hep bir hediyemiz olacak size.
Bu da bizim odamıza.
Nasıl işlerimiz?
Teşekkürler. İyi, Allah'a şükür.
Çok şükür tıkır diyoruz.
Yani iyi şükür.
Evet ama Sayın Valimizin de bu konuda istekleri var bizlerden.
Evet.
Esnaf olarak özellikle çay ocaklarında. Ee, çayı tabii ki içerken maskemizi çıkaracağız. Başka türlü içemiyoruz. Ama e, çay içtikten sonra maskeleri taktırma konusunda. Çünkü başa dönersek hepimiz biliyorsunuz zarar görüyor bu işten.
Evet, Allah korusun.
Hayırlı işleriniz olsun.
Geldiniz, hoş geldiniz. Uşak Esnaf Odalar Birliği Başkanı Atalay Savaş.
Memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Sosyal mesafeyi koruyalım değil mi bence?
Merhaba. Koruyalım.
<laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Evet. Evet. Onun için sosyal mesafeyi koruyalım. Ayrıca bugün Kadınlar Günü anısına sizleri ziyaret edelim istedik.
Teşekkür ederim. Teşekkür.
Valla aslında benim kişisel düşüncem böyle bir günün kutlanmaması adına. Neden? Çünkü e, pozitif veya negatif yöndeki ayrımcılıklar her zaman e, toplumda ne de olsa bir ayrım e, ayrıştırıyor toplumu. Umarım ilerleyen zamanlarda böyle bir e, kutlamayı e, yapmayız. Çünkü hepimiz eşit olmuş oluruz kadınlarla beraber. E, ama tabii bu bir süreç gerektiren bir şey. E, bu süreci de tabii kadınların haklarını korumaları anlamında e, bizler de onlara yardımcı olmak için, özellikle bayan esnafımızı günün anısına ziyaret etmek için, bir de hepimizin bildiği gibi pandemi sürecinden geçiyoruz. Pandemi sürecinde de e, hem e, Sayın Valimizin ve e, İçişleri Bakanlığı'nın bu konuda e, Talimatları var. E, esnafımızı da kendileri zaten biz genellikle uyduğu kanaatindeyiz maske ve mesafe ve hijyen kurallarına ama e, buraya gelen müşterilerini de esnafa yakışır bir dille uyarmalarını istiyoruz onlardan. Çünkü Ege'de ve Türkiye'de sayılı iller arasında olduğumuz için mavi e, nazar boncuğu diyoruz artık. Bu nazar boncuğumuzu da kırdırmayalım istiyoruz. Başa tekrar dönmeyelim. Önümüzden gelen yaz. Onun için biz de esnaf odaları olarak üzerimize düşeni yapıp bundan sonra da esnaflarımızı sık sık ziyaret etmeyi düşünüyoruz. Ayrıca Erkan Başkanıma da ben bu konuda teşekkür ederim. Ee, çok duyarlı davranıp ve üyeleriyle bugün yaklaşık yüz elli tane üyesi, bayan üyesini ziyaret etti. Biz de ona eşlik etmeye çalıştık. Bizim de yoğunluğumuz vardı bugün yine. Ee, ben Erkan Başkan'ı da bu konuda kutluyorum. Ee, böyle çok ince ve nazik e, düşündüğü için e, tebrik ediyorum kendisini. Bundan sonraki çalışmalarında da başarılar diliyorum.
Evet Erkan Başkanım, siz neler söyleyeceksiniz?
Şimdi biz yaklaşık üç yıldır e, geleneksel olarak sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde yüz elli civarı bayan üyemizi iş yerlerinde ziyaret ederek e, ufak bir hediye, karanfil ikram ediyoruz. Bunu biz geleneksel olarak her yıl yapıyoruz. Bu yılda sağ olsun Atalay Başkanımız da bize katıldı. Aynı zamanda hem ziyaretlerimizi gerçekleştirdik hem de mesafe, hijyen e, konularında, maske konularında üyelerimizi uyardık. E, güzel bir e, program oldu. E, katıldığı için de Atalay Başkanıma teşekkür ederim.
Ben teşekkür